Evet arkadaşlar, bu hafta da birbirinden çılgın ve ilginç videolarla karşınızdayım. Bakalım bu hafta sosyal medyada neler olmuş. Eğer videoma tıkladıysan demek ki benim videolarımı seviyorsun. O zaman bir like atmayı unutma aşağıdan. Haydi o zaman videolara geçelim.
Tam taram tam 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 la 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 ilahe illallah.
Şeytana fake attı. Dün aynı zamanda 3 ayların başlangıcı olduğunu hatırlayınca benim dönüş.
Göt korkusu. <laughs> Sürpriz yumurta sürpriz. <laughs>
Börek kalender. Abi dikkatli bak, mobilya takımı falan da var mı? Herkes uyuduğu için rahat gülememe işi. Ne var bunda, marketteki hazır tatlılar gibi kaşıkta koymuş, ince düşünce.
Yorumlar süper ya.
Köy tuvaletleri.
<laughs> Olmazsa olmaz bunlar ya.
Mavi terliğin içinde hepsi olur. Bizimki dışarıda, sizinki evde mi cidden?
Bizimki de dışarıda bu arada.
Hepsi de doğru olamaz ya. Sabunluk abartı olmuş. Onun yerine yarısı lavaboya yapışmış katı sabun konulabilirdi. Milli örümcek.
<laughs>
Arkadaşlar bugün bir şey deniyoruz.
Sen ne yapıyorsun abi?
Bu başka firmanın pidesi. Şimdi bakıyoruz. Normalde bıçağı vurduğumuzda pidenin ortadan ikiye kesilmesi lazım.
<laughs> Ne güzel kesiyorsun ya sen öyle.
Şimdi bizim pide olan Pidesa'nın pidesini deniyoruz. Tamam. Evet. Şimdi bak nasıl.
Ben ikna oldum şahsen, eşit davrandı.
Masa ikiye böldü a**ayım.
Hocam ikincisinde sanki bir tık daha bastırmışsınız gibi geldi.
Uf.
Masa, hak ettiysem eyvallah. Masa aramızdan ayrıldı Abbas.
Gördünüz.
Yerli ve milli kangal.
Bu nasıl kangal lan öyle?
Çaycı Hüseyin. 35'lik Şivas Kangal. 1.90 boy erkek istiyorum diyen kızın babası.
<laughs>
Mangal. Basık kangal. Sosis kangal.
Ormana geldik, ayı bize saldırdı. Köpeğimiz de ayıya saldırdı.
Rıfkı dinozor.
Bırak hayvanı Rıfkı, tamam bırak.
Rıfkı pek zeki değildi ama cesurdu.
Bırak, korktu kaçıyor, bırak. Rıfkı in aşağı.
Hayat kısa, Rıfkı uçuyor.
Çok iyi ya.
Kopardı hayvanın bacağını ya. Nasıl köpek Allah yarabbim.
Lan
Rıfkı gel buraya.
Rıfkı gruptan ayrıldı.
Rıfkı düştü be, Rıfkı düştü. Koş koş koş. Aman aman.
Rıfkı'nın yüzünde vatan gülüşü.
Uf. <laughs> Bu ne oğlum?
Yıllar boyunca dünyanın en zorlarında dövüştüm.
Kim yaptı lan bu editi?
Acun, katılmak istiyor musun? Kaan Kazgan.
<laughs>
Acun, açıyorum. Kaan.
Uf.
Yıllar boyunca çart çurt. Ekle beni Survivor zart zurt.
Yine mi tuvalet lan?
Hayatımın en ilginç anlarıydı.
Evcil kedim.
Oğlum bu ne?
Mama verirdik. Adı Boncuk mu? Kaplanı nasıl ikna ettiniz oğlum? Mike Tyson ev ziyareti. Oyun istiyor abisi.
O ne lan? <laughs> Ya oğlum.
O sırada misafirliğe gidip sabunluğu arayan ben. İğrenç.
Net ben de bulamam bu arada ya.
Nereden buluyorsunuz böyle gereksiz şeyleri, link de atmıyorsunuz. Şimdi bu temizliyor mu pisliyor mu?
<laughs> Oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Dolmuştan nasıl inilir? Özgüven hissini bir tık yansıtman gerekiyor. Bir tık. Örnek olarak. Kaptan!
Abi kaptanı kabirden mi çağırıyorsun? Arkadaki dolmuş bile durdu.
Ablaya bak.
İniş değil de biniş fena.
Of.
Anksiyetem kalp krizi geçirdi.
Bir saat böyle durabilir misin?
Oğlum ya.
Bu kadar.
Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın.
Bu ne lan? Bu nasıl mümkün oğlum?
Benim rüyaların saçmalık seviyesi.
Hadi bakalım, tamam.
Ama ikisi de çekici de.
Gidiyorum.
Kartal daha havalı duruyor.
Ağam eğlenir benimle.
Faruk yavaşla.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi?
Olayın sanki Esenyurt'ta yaşanmış gibi anlatması.
Ne yapıyordu abi?
Falan filan diyordu.
Firavun falan filan.
Ne oldu abi akıbeti?
Oğlum milletçek çok komiyiz ya.
Tarihi böyle anlattılar da dinlemedik mi?
Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz?
Seçeneği de bize bırakıyor kral.
Onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın.
Cilve desen var.
Evet, bu hafta da birbirinden komik videolarla karşınızdaydım. Eğer içeriklerimi beğeniyorsan beni takip etmeyi unutma. Ayrıca şuralara diğer videolarımı da koyuyorum. Onlara da göz atabilirsin. Çok ilginç videolarım var. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.